Minnoşum. Bebeğim. Bebeğim. Nice. Anneciğim. Anneciğim. Güzelim. Senden bahsediyorum annem. Tatlım. Tatlıcığım. Sen hala uyuyor musun annem sen? Sen uyuyor musun? Güzel suratım benim, güzel suratım. Güzel suratlım benim. Tatlım benim bebeğim. Pamuk bebeğim benim. Yumuşacık. Yumuşacık. Nays'ın 6. günü bugün. Anneciğim bir gün daha büyümüşsün sen. Tatlım benim, güzelim. Güzelim. Annesinin güzeli bu. Annesinin aşkıcı bu. Uyuya uyuya büyüyeceksin sen annem. Güzelim. Uyuya uyuya büyüyeceksin sen aşkım. Minicik burunlum, minicik gözlüm. Pembe yanaklım, pembe dudaklım. Pembiş pembiş elleri var bunun. Patilerini yerim senin. Yüzünden öperim senin annem, yavrum.